Merhaba arkadaşlar. Bugün Farming Simulator 16 oynuyor. Daha yeni başladım. Bugün çiftlik videosu yapıyorum. Devamı da gelebilir bu arada. Hiç içeriği bulamadım, ben de bunu çekeyim dedim. PUBG'm açılmıyor. PUBG'yi sildim. Mal mal şeyler diyor, PUBG oyuna girdirtmiyor bana. Ben de siliverdim. Annemin telefonundan bir hesabım var nasıl olsa. Bunun devamını istiyorsanız 5 like atmanız lazım. Bilmiyorum ki hemen. Eski çiftçilerden kim kaldı gidi? Sky'da mıydık? Ama bu ne amına koyayım ya. Bunun şeyi çok küçük tablosu. Hop kardeşim. Dön babacım, dön babacım. Hop geri gel. Arkadaşlar bu arada balya falan da çıkartacağım. Ama daha paramız yok. Paramız olsun balya falan da. Halledeceğiz abi. Sonra bırakın da. Sıkmayın ulan biz de dedik. Ananı anan anan. Arkadaşlar bu arada ben anket hazırlamıştım. Mahalle maçımı oyun videolarım diye. Mahalle maçı çok gelmiş. Bir gün gelecek mahalle maçı. Gelecek mahalle maçı, gelecek mahalle maçı. Takımları kuracağız. Büyük ihtimalle 6-7 kişi oluruz. Bilmiyorum, 4 kişi de olabiliriz. Duruma bağlı arkadaşlar. İş olmazsa, ne zaman müsait olurlarsa hallederiz. Sözümüz söz baba. Keskin her zaman sözünü tutar demişler. Yani. Ananı anı. İyice Ramiz dayıya bağladık biz zaman. Çok izlemeyecektik. Yarısını <laughs> ananı sikeyim.
Dedi, arkadaşlar bayağıdır da video atmıyordum he. Ev boş vallahi. İstediğim gibi bağırırım. Paramız olsa da balya da çıkartsak. Dön abicim, gel abicim, gel abicim, gel abicim. Abicim gel. Bana da en kötü bir çeri vermiştir. Sikerim ben bunun götünü bacağını orasını orasını ha. Bu ne amına koyayım ya? En kötü bir çeri verilir mi amına koyayım ya? Neyse biçerimizi değiştirecek biçerimizi. Biçer değişmesi lazım motor. Motora gerek yok. Motorumuz var da. O bize yetmez ya. İlk önce ilk hedefim biçeri değiştirmek bu arada. Benim hep bu oyunu oynadığımda biçeri değiştirmektir. Çünkü ben bu oyunu bayağıdır silip silip oynuyordum eskiden. Bayağıdır da açmıyoruz. Bir yıl falan oldu herhalde. Aman kodumun evladı, al işte şunu. Bana illa sövdürecek. Daha çim balyası falan da yapacağım arkadaşlar. Çim balyası da. Ona da çok alet lazım. O yüzden daha fazla bir zenginleşmemiz lazım. Zenginleşemezsek hiçbir şey alamayız. Çapraz gitmem lazım. Şunları da alayım. Şimdi düz gidiyoruz. Nasi. Asi. Aman. Maksimum 9'da gidiyor amına koyayım. Ben böyle işe sokayım. Ben böyle işe sokayım şimdi kardeş, ne diyeyim ya. Bu arada yeni izliyorsanız bari bir like falan atın. Hala abone olun. Aman koyayım. 7 abone var oğlum. 8 fakirim ama. Arkadaşlar belki bir ihtimal, çok az ihtimal köy videosu da gelebilir. Köye gidersem köy videosu da gelir. Köyde itleri çekeceğim. Köy çekeceğim de millet göstermem lazım. Sen ne yapıyorsun amına kodumun evladı? Büyüdün de YouTuber'ım olacak. Seni de yerim falan. Oradan babama söyleyecekler, oradan anam duyacak, oradan o bu duyacak. Oradan. Ondan sonra bizim aile kavga şeyine dönecek. Ben bir yerde bir oraya seni yarak sik işte o.
100 olmaya yakın amına koyayım. Allah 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 Allah. Burada bir fazlalık var. Bakın. Allah Allah. Ben şurayı almam lazım. Aldık hem de. Dön. Bas babacım. Hop. İndirdim tabloyu. Oldu mu? Bu buralar ne olacak? Neredesin la biçer döver? Biçer değil, biçer döver değil, biçer diyeceksin bana. Biçer. Oyunu da hiç gerçekçi yapmışlar bize eskiden. Biliyorum ben satışını kardeşim. Ambara satacak. Şuralarda bir yerde ambar vardı. Ora nere? Tam şurada. Hele. Biliyor yoksa dibimizde ambar var amına koyayım. Hay senin gideceğin yere sokayım. Biz bu oyunun yıllarcısıyız. Haritayı kapatalım. Ben bu oyunu kaç yıldır oynuyorum ya kaç. Ve hep de silip yüklüyorum. Anayın ama anayın ananın kılavuzu sıçarım. Şuradan da bir şeyler satın alıyoruz. Bu oyunda en eğlenceli ne biliyorsunuz mu amına koyayım? Adamlara şu arabalar var ya şöyle önüne kırıp çarpmak. Ben eskiden çok yapardım. Alamam. Ya çarpmadım hiç. Hadi az daha yürü de ben içeri bineceğim. Hem akşam oldu diyorlar. İyicenem ama iyicenem açak. Devam edelim. Yürü bakalım, yürü bakalım, yürü bakalım.
Arkadaşlar bu arada oyunda tarla satın alma da var. Benim kuzenim bana alıyordu. Tarla satın almayı ben bilmiyorum ama. Parlaklığı tamladık tamam mı? Tıplan kim gönder? Şakası siktir amına koydum. Bas kızı aşkım bas kızı kim tutar seni? Ebeb senesinin şarkısı işte. Kanka az hızlı git vallahi biçeri satacağım ha. Ama paramız yok ki neyle satacak ama. Yani satsak biçer alamak. 500 lira al. 500 liradan biçerlerin fiyatına bakacağım. Bir de bunu sattığımızda bunun fiyatı daha fazla, sattığımızda çok az kar ediyoruz. Hatta kar bile edemiyoruz. Şuna bir gir. Motor 52 bin lira, satışı 39 bin lira amına koyayım. Satışı 73 bin lira. Zaten Just alırım ben büyük ihtimalle. Şu an diğer param... Aa, Nivola. Nivola değil de Massey Ferguson yoktu bunda ya. Onda 18'de vardı. Hadi siz de bir siktirin gidin de ben biçerlere bakacağım. Hı. Benim biçer bu. Amına koydum bunu. 71'e satsak. O kadar paramız etmiyordu. Benim istediğim Nivolna şu biçer. Bunu da anca ben hileyle alırım. Ama hileyi de kuzenim biliyor. Hileyi kuzenim bilmese amına koyayım. Şimdi ben neler yaparım. Yani bilmese derken ben bilsem şimdi neler yapardım. Bunlar buraya bıraktığıma bakmayın. Biçeri düzenleyecek bir işimizi yapak da amanım. Tırmıkladıktan sonra videomuz bitmiyor arkadaşlar.
Sikerim amına. Çok mu ileri aldık sanki? Ananı ananı anan. Dön şuraya. Çok ananı. Ya bir tarafa bakacağım diye ben çarpıyorum oğlum ya. Çaka birden gaza basınca da. Ay amına koyduğumun. Şuna da bir Massey Ferguson ellerse herhalde amına koyayım. Massey'i ne yapardım var ya. Massey çok iş görüyor. Bunun 18'ini oynadım amına koyayım. 18 çok fena ya. Farming Simulator 18. Stres babacığım, stres. Ana ama doğru düzgün yap lan şunu. Kasmaya başladı arkadaşlar. Gece de oldu ya. Neyse tırmağa başladık. Tırmağa yapak gerçekten bitirek videoyu. Arkadaşlar bu arada bir 10 like falan atın. Vallahi atın ya. O kadar çok bitiresim geldi şu anda. Moralim bozuldu. Hiç kimse abone olmuyor. Hiç kimse beğeni atmıyor. Şurayı bir alayım da. Kalan yerler boşluklar kalmış. Otomatiğe alsam da param gidecek amına koyayım. Ama çok da az. Neyse arkadaşlar. Bir video bu kadardı. Dediğim gibi 5 like geldiğinde devamı gelir. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın.